Merhaba arkadaşlar. R N altmış bir Bekçi Tur Sistemi program kurulumunu anlatacağım size. Ee, bir önceki videomuzda yazılımın nasıl kullanıldığını anlatmıştık. Bunda ise sadece yazılımı internetten indirip setup'ını kurup kalemi tanıtmayı göstereceğim. Ve kutusunun içerisinden U S B kablosu ile kalemin kendisi çıkmakta. Bunu direkt bilgisayarımıza takıyoruz U S B kablosu ile birlikte. Kalemin üzerinde kırmızı bir ışık yanıp sönecek. Yani bu bağlandığına ve enerji aldığına dair bir L E D. Daha sonra web sitemize giriyoruz. Destek başlığı altından yazılımlar. Burada da en başta bulunan R N altmış bir B ürün kodu. Yazılımı indiriyoruz. Bulunduğu bölgeye çıkartabilirsiniz. Yazılımımızı kuruyoruz ilk olarak. Bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Otomatik kuruluyor. Exam geldi. Daha sonra aygıt yöneticisinden bu, e, Windows'un her formatında aynı olacak şekilde bilgisayarıma sağ klik yapıp yönet diyoruz. Daha sonra aygıt yöneticisinden Microchip Teknoloji driver'ımızı tanıtıyoruz. Sürücüyü güncelle diyorum. Bilgisayarımı tara diyorum. Buradan bu RAR'lı dosyayı gösteriyorum. Yani RAR'dan çıkarttığım klasörü gösteriyorum. Bakın. Tanımlamasını yapıyor. Yani sadece klasörü gösterip ileri demem yeterli oluyor. Bunu bir kereye mahsus. İlk kurulumda bir kereye <clears throat> mahsus yapıyoruz. Bir daha karşımıza çıkmayacak. Çalıştığına da bakalım. Şu an çalıştı. Pil durumunu gösterdi. Eğer az önceki kalem tanımlamasını yapmasaydık pil durumu gelmeyecekti ve çalışmayacaktı sistem. Kurulumumuz bu kadar. Daha ayrıntılı sorularınız için şirketimizin teknik destek bölümünü arayabilirsiniz. Dahili hatlardan.